Değerli dostlar, iyilikle kötülük arasında tercih yapacaksınız. Takım tutar gibi oy verip taraf belirlenmez. Normal olarak seçimlerle bir iktidar gider, diğer bir iktidar gelir. Ama bu seçim normal bir seçim değil. Türkiye'nin geleceğini, yüzyıllar boyu sürecek geleceğini oylayacaksınız. Bir halk oylaması bu. İyilikten yana mısın, kötülükten yana mısın? Buna karar vereceksin. yirmi yıldır Erdoğan iktidarı Türkiye'ye çok kötülük yaptı. Milliyetçiliği ayaklar altına aldı. Kendisi zengin oldu, ekonomiyi bitirdi. Tarım ülkesi olan Türkiye'yi kendine yettiği gibi dışarıya da tarım ürünleri satan ülkeden ithal buğday alan, ithal saman alan ülkeye dönüştürdü. İyilikten yana mısın, kötülükten mi? Karar ver. Toplumun dinsel duygularını sömürdü. Bir paket makarnaya, bir torba kömüre mahkum etti. Uluslararası toplumda Türkiye'nin başını yere eğdi. A B D Başkanı Trump açık açık aptal olma, papazı ver yoksa mal varlığını sorgularım dedi. Gıkı çıkmadı. Bu can bu bedende durdukça o papazı vermem dedi. Trump'ın tehdidinden sonra papazı tıpış tıpış gönderdi. İyilik ve kötülük arasında tercih yapacak ikisinden birine oy vereceksin. Bizi kim izler? Burada dünyanın başka yerlerinde ve yurtta kaç kişi izler bilmiyorum. Bu uyarıları önemser de kim paylaşır onu da bilmiyorum. Ancak yirmi yıl önce yazdığımız gibi bizim yaptığımız tarihe not düşmek.
Radyo Kanada'da <clears throat> Radyo Kanada televizyonunda da tarihe bu anlamda not düştük. Bir intihara mı, yeni bir intihara mı, yoksa umuda ve güzel günlere kapı açan yeni bir döneme mi oy vereceksin? Buna sen karar vereceksin. Bakın, yeni çıkan kitabım Umutlar Kar Altındadır. A K P'li yılların bir panoraması ve yeni kuşaklara uyarı yazılarıyla dolu. Bu kitap da tarihe bir not düşmektir. Gerisi küresel komplolarmış, yeni bir Ali Cengiz oyunuymuş, Aliyev, Putin, Biden ya da başkalarıymış. Lafı güzaftır. Tercih sizin. Onurdan, iyilikten yana mısınız? Yoksa onursuz yaşamaktan, kölelikten yana mısınız? Siz karar verin. Kanada'da yirmi dört Mayıs Çarşamba saat yirmi ikiye kadar, Türkiye'de ise yirmi sekiz Mayıs Pazar günü ülkenin kaderini, daha doğrusu kendi geleceğinizi oylayacaksınız. Karar verin. Kalın sağlıcakla.